Hepinize oyunla alakalı arkadaşlar, bugün sizlerle Granny oynuyoruz. Evet. Hileli oynayacağım tabii ki de. Direkt giriyorum. Dün size zaten nasıl indirildiğini atmıştım arkadaşlar. Hilelinin nasıl indirdiğim videosunu size attım. <laughs> Umarım izlemişsinizdir. Ee, bayağı güzel bir video oldu çünkü. yedi dakika olduğuna bakmayın. Ben en son bir üç dört dakikasında şey yaptım. Oyun sesini kısalım. En son üç dört dakikasında o videonun bir Granny'e girdim, size gösterdim yani nasıl çalıştığını falan. Ee, şimdi ilk önce şu kent hata etkinleştirelim. Ee, Granny bize vuramasın. Şunu şöyle atalım. Zaten hiçbir işe yaramıyor. Gelsin Granny. Gel Granny, nereden geleceksin? Ne yapıyorsun baba? Selamun aleyküm. He? Partiyi seçelim, bir parti olsun. Oo, partideyiz o. Şunu da düşüreceğim. Canım bir şeyler düşmek üzere. Ben direkt üç dakika, yani ben direkt kaçacağım Granny'den. Item Sniper açıyoruz. Ee, şöyle kod arkadaşlar nedense spawnlanmıyor. Kod genellikle burada çıkıyordu. Oha, hiçbir şey çıkmadı buradan. Hmm. Mutfakta olabilir kod. Genellikle mutfakta da çıkabiliyor. Bu dolaplarda hiçbir şey yok. Ben mutfağa bakayım. Kod spawnlanmıyor çünkü. Ne var abi? Genellikle aşağılarda oluyor. Şurada winch handle var. Şurada ne var? Hiçbir şey çıkmayacak mutfaktan. Burada. Oha. Mutfaktan hiçbir şey çıkmadı. Buradan tamam, burada ne var? Pitting var burada. İşe yaramaz pitting şu an. Yani ne işime yarar? Ee, neyse neyse. Arabayla kaçalım ya. Arabayla mı kaçsak? Safe key spamlayayım. Tamam, geldi şu an safe key. Geliyorum, açıyorum. Buradan ne çıkacak bakalım. Kod mu çıkacak buradan? Neye çıktı? Weapon. Weapon'a şu an ihtiyacım yok. At o zaman şunu. Hadi gidelim arabanın yanına. Geliyorum buradan. Ee, key'lerde safe key, hammer key, weapon key falanlar filanlar. Padlock key çıkmıyor mu? Padlock key çıkmıyor sanırım. Şuraya açalım. Ne var burada? Shotgun'un parçası çıktı. Ne geliyorsun Granny, ne? Vuramıyorsun ki.
Açalım burada players. Arkadaşlar ya e, şurayı aa açabiliyor musun? Tamam. Açtım. Ne diyor? You cannot escape. Sen buradan kaçamazsın herhalde, öyle diyor. Çok fazla bir İngilizcem yok benim. Abi cidden ya. Car key bana vereceksin mi ya? Car key ver bana buradan. Car key'in olması lazım. Weapon, car key. Ha, car key. Car key. Şu car key herhalde, aynen. Arabanın anahtarı elimdeki. Aynen açtım şu an, ne çıktı? Winch handles. Güzel. İçime ver. Ana kapıdan kaçacağım. Hiç uğraşmayacağım Allah'ım ya. Bu arada kapan atmış bak. Bilerek yapalan, yakalanacağım. Aa, kapana yakalanmak istiyorum. İstemesem yakalanıyorum da. Neyse çıkayım ben yukarı. Dı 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 dı. Granny şuraya bir gelsin, korkutmasın bizim karşımıza aniden çıkıp. Soldan mı gelecek sağdan mı? Buradayım burada. Hey, buradayım gel. Secret buraya spamladım. Hiçbir işime yaramayacak. Ama olsun. Şimdi gel abi şuraya. Padlock. Tamam. Padlock spamlamıyor çünkü padlock bunun içinde. Şu an bahçeye gitmem gerekiyor. Burada keseceğim şeyi. Oyunun sesini kısayım ya. Ne var burada? Shotgun parçası. Şunu şöyle bir kestim. Zaten buradan bana padlock verecek. Granny açsana şurayı kanka. Aç kanka orayı. Aç. Eyvallah kankam, adamsın sen. Geliyorum. Koş koş koş. Buralara zaten bakmıştık arkadaşlar. Geliyorum şuradan şu kilidi açıyorum. Hammer'ı spamlayabiliyor muyum? Tamam, hammer geldi. Hammer'la geldim. Şurayı şurayı şöyle. Ne kaldı şu anda? Aa, kodsuz, güzel. Kod yok. Arkadaşlar oyun bitti şu anda. Abi oyun bitti. Bitti arkadaşlar oyun. Bitti şu anda. Hadi görüşürüz, çıkıyorum ben. Ne diyor? Dur. Ha. Şey yapmadık değil mi? Player aldım. Ama oyun bitti yani. Bunu da kestikten sonra bitiyor arkadaşlar oyun. Şunu ee, nerede ha? Şunu bir keselim. Orayı da keseceğim. Çık. Oyun bitti. Abi orayı kesmedim mi? Çık bir. Kesmemişim. Tamam şimdi kestim. Çık Granny. Bahçene girdim Granny. Şöyle. Şöyle taktiğimiz vardı. Şöyle.
Evet. Hemen exit key. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Hadi çıkıyoruz ya. Bir dakika, daha aynı kod yoktu ya. Abi daha aynı kod yoktu. Kod nedense. Aha, kod geldi mi? Oha, geldi, daha yeni gelmiyordu kod. Aldım padlock kod. Okuttum. Evet, bu kadar. İşte bu. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Hepinizi seviyorum. Evde kalın. Sağlıklı kalın. Gördüğünüz gibi yani çok kolay bir şekilde kaçtık. Granny evet lanetli olduğu için evden dışarı çıkamıyor. Evet, Granny bize baka kalıyor ve the end. Arkadaşlar eğer bir on beş like ya da tamam hadi on üç like gelirse ee, şey hilesiz de oynayacağım arkadaşlar Granny. Bakalım hilesiz nasıl şeyler yapabileceğiz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Evde kalın, sağlıklı kalın.